Parasel'in koyunu sonra çıkar oyunu dedik. Gittikçe tuhaflaşan, gittikçe pay to win'in hakkını veren bir döneme doğru yaklaşıyoruz abi. Sevgili Yıkıksel, biliyorsunuz son yaptığımız yayınlarda da çok net bir şekilde gördük ki artık Clash of Clans ismini hak etmediğini fark ettik abi. Yeni dönemde bu oyunu artık bu isimle herhangi birine hitap ettiğini duymuyorum. Yeni dönemde hemen herkes Clash of Equipments diyorlar. Clash of Money de olabilir, Clash of Equipments de olabilir. Her ikisi de şu andaki oyunun metasına ve tarzına çok çok uygundur. Bugün ne konuşacağız? Bugün kardeşlerim hepimizin mağazasına gelen bir tane süsün iki yüz T L'ye satılması hakkında birazcık konuşabiliriz abi. Daha sonrasında Pay to Win hakkında gerekenleri söyleriz. Ekipman tarafının saçmalığına bahseder. Bir tane savaşımızı atarız abi. Keyfimize bakarız. Daha da fazla boş yapmayalım. Hemen asıl bölümümüze geçelim abi. Let's go. Şimdi beyler biliyorsunuz bugün oyunu açtığınızda yüksekten dalan Goblin isimli bir tane dekorasyonun iki yüz T L'den şu anda satışa sunulduğunu görmüşsünüzdür abi. Biliyorsunuz bizim üreticimizde iki yüz sekiz liraya iki yüz on liraya altın biletlerin satışları oluyor. Herifçioğulları Clash of Clans'ın içerisine sır. Goblin kardeşim bu yazı boş geçirmesin, havuzlara girsin, gacılara yürüsün diye iki yüz T L'den dekorasyonu satışa koymuş abi. Ulan ben daha denize gitmedim, ben daha havuza girmemişken. Köyün hırsızı parmakla gösterilen pijine neden ben böyle bir havuz alayım bilmiyorum abi. iki yüz T L'den bunu satmalarını harbiden şaşırdım. Genelde bir etkinlikle verirlerdi, ödülüne de bunu koyarlardı, biz de alır koyardık. Peki diyeceksiniz ki üstad iki yüz liraya değer mi? Kardeş iki yüz liraya deyip değmediğini şimdi sizlere göstereceğim abi. Eğer ki olur da bunu alırsanız şu anda da gördüğünüz gibi köyün ben kenarına koydum abi. Bak geldi, hop zıpladı, içine gitti. Daha sonrasında yüzdü, tekrardan içine gidiyor abi. Üstüne tıkladığınız zaman hemen tekrardan Goblin buraya geliyor, bir daha atlıyor. Bu sefer farklı bir tarzda atlıyor. Köye şöylesinde genişten baktığınızda iki yüz liralık süsün bu kenarda durduğunu ve sürekli olarak Goblin'in atlayış yaptığını görüyorsunuz sevgili kardeşlerim. Yıkık Parasel'in bu yeni döneminde nereden para alacaklarını şaşırdılar abi. Biliyorsunuz Clash Royale tarafında da yayınlar ve videolar yapıyoruz ve o tarafta yaptığımız ve oyun içerisindeki mağazaya falan baktığımda bana çok absürt geliyor. Clash of Clans'da böyle bir mağaza sistemi henüz gelmedi ama sanki buna doğru bir döndürülmeye çalışıyor gibi. Bu oyunun tadı inanın yıllar öncesindeki tadını asla bizlere şahsen hissettirmiyor abi. Ekipman tarafının gelmesi kötü olmadı ama ekipman tarafının dengesizliği kötü oldu. Belki bu ekipmanlar gelseydi ve etkinlik bileti hiç var olmasaydı, insanlar para verip bir anda yukarı çıkıp da normal bir köye hiçbir şey yapmadan dümdüz üç atmasaydı abi böyle bir şey konuşmayacaktı. Şöyle sağlam bir tane klansanız ve kazanmak istiyorsanız halen sümüklü böcekler, Recep İvediklerle birlikte Köksal Baba, Möksal Baba Allah ne verdi max ekipmanlarla girip hemen her köyü üşüyebiliyorsunuz. Bununla birlikte bize herhangi bir şekilde faydası olmayan, insanların para verdiği zaman kendini şüphe duyacağı bir tane dekorasyon getirip iki yüz liraya satmaları. Bu ayki ligdeki biliyorsunuz bütün kostümlerine bakıp gösterdiğim bir video vardı. Rezalet skin yapmaları sadece belki bu ay için sek söylenebilecek artı yönü şu arka plandır abi. Çok kötü bir arka plan değil. Güzel bir arka plan getirdiler. Onun haricinde ne bu ay bir etkinlikleri vardır ne de bu ay doğru düzgün bir şey var sevgili Parasel'imizin. Pay to win Tarafında da şu anda oyunun ne kadar absürt olduğunu ya da saçma bir şekilde çalıştığını bak sizlere nasıl göstereceğim. Son yaptığımız yayınlarda ve videolarda biliyorsunuz süper atıcı öğrenmeye çalışıyorum. Her ne kadar siz bana taşak geçseniz abi. Kullandığım ordu şu anda böyle, normalde böyle bir ordu kullanmaktansa görünmezlik de alabilirim de şu an o kadar önemli değil. Zaten ekipmanlarımla maxlayabileceğim. Gördüğünüz gibi dikenli topum, dev eldiveni, buradaki ekipmanlarım, koruyucu dedemdeki bu ekipmanlar ve Kraliyetli Champion'daki ekipmanlarımla birlikte her şeyimiz ve bütün askerlerimiz maksimum bir levelde. Ve karşımızdaki de maksimum bir köye saldırı yapacağız abi. Öncelikle geldik, alev atıcımızı bu kenardan bıraktık. Saldırıya buradan bir başlangıç yaptık abi. Daha sonrasında yakışıklı dedemizi elimize aldık. Şuradan güzelinden bir gönderdik. Peşine beş tane meleği takıp saldırımı güzel güzel başlattım abi. Kısımda koruyucunun pijini de koruyucunun yanına bırakarım abi. Baba ol takılsınlar. Yukarı tarafa bir tane bebek ejder attım. Dedemizin kaçmasını istemiyorum. Bu kısımda şuradan güzel bir tane yeti kullanacağım. Gördüğünüz gibi iki tane havanın fokusunu da kendimizi çektik. Şu anda yapabileceğimin en iyisini yaptım. Zaten süper atıcı tarafında sağ solu temizle, ortadan yargır mantığı olduğundan dolayı abi çok da zor bir ordu değil. Birazcık el alışkanlığı gereken bir ordu. Şimdi üst kısımdan yeti kardeşim devam etti. Bu kısımda rakip klan kalesi çıktı. Üstüme doğru geliyorlar. Şuraya güzelinden bir tane zehir patlatalım. Koruyucunun pije sayesinde hasar yemeden kurtaracağız buradan. Neden burayı çok rahat bir şekilde halledecek. Gayet rahatız. Tam da bu noktadan bir tane buz golemimi attım. Kardeşim titanımı attım. üç tane dostumuzu attık. Kralımızı attık. Queen'imizi attık. Bir tane daha duvar kırıcı devimizi kullandık abi. Şu kısma güzelinden bir tane şunu atsak. Şifamızı atsak. Öfkemizi atsak. Kraliyetli Champion'ı da aşağıdan göndersek. Orta kısma da güzelinden bir atlama atsak ve şurada bir tane koruyucunun yeteneğini bassak abi. Dünyanın en kötü fireball'u, dünyanın en tuhaf saldırısı. Şuraya bir tane öfke patlattım. Şu arka kısma da bir tane iskelet bıraktım abi. Buzlarımı henüz kullanmıyordum. Şuradan da bir tane buzumu attım. Elimde hala bir öfkem var. Elimde hala bütün ordum aktif bir şekilde hayatta duruyor. Alt kısma ben bir tane şuradan dal kavuklarımı attık abi. Yukarı taraftan da iki tane kardeşim kelle avcımı gönderdim. Bak şu an oyunun ortasında süper atıcılarım hayatta ve dikenli topumu kullandım abi. Mike King'imle birlikte dikenli top arka kısımlara doğru sekti. Buradaki süper atıcılarım çok iyi verim alıyor. Barbar kralım belediyeye aldı. Şu anda atak yönüne baktığımızda hala iki tane şampiyonumuzun yeteneğini kullanmadığımı, bebek ejder tarafını şöyle bir kullanımını yapalım abi. Deli gibi ordumuzun gittiğini görüyorsunuz. Ordu tarafını bilip bilmemem ya da doğru düzgün saldırıp saldırmamam şu noktada böyle aşırı bir önem kazanmıyor. Hele ki yeni gelecek olan daha üç dört tane daha ekipman var. Duyurulan, sızan, en azından hemen hepinizin gördüğü bu ekipmanlarla birlikte oyun gittikçe absürtleşecek, gittikçe saçmalayacak ve artık bizim şunu bir kavramamız gerekiyor. Oyunda gelen ekipman sayısının pek bir önemi yok. Oyunda gelen ekipman zamanı çok önemli. Yani ne kadar sürede geldikleri çok önemli. Oyun bir farklılık yapmak için sürekli ekipman basıyor. Her ekipman bastığında etkinlik bileti basıyor. Diyor ki kardeş diyor, benim oyunuma yetişmek istiyorsan ve bu oyunda kazanmak istiyorsan bana para yatırmalısın mantığına dümdüz yatırıyor bize. Evet, yeni dönem parasel gerekeni söyledik. Bu gelen dekorasyonla birlikte aslında birazcık olsun içimizdekileri döktük abi. Dekorasyon birazcık bahaneydi bu kısımda Clash of Clans tarafına. Eğer sizler de benim gibi özellikle son bu bir iki aydır tam böyle bir zevk alamıyorsanız sebebini bence ben bu yolda buluyorum. üç attığımda zevk Vermiyor. üç yediğimde sinirimi bozuyor. Artık böyle saçma sapan bir şey oldu. Aylarca yıllarca hesap maxlıyorsunuz, sonra geliyorsunuz dümbüğün birinin hiçbir şey yapmadan üç atıyor. Sonra moraliniz bozuluyor. Oyunu da salasınız geliyor abi. Paracel bu sistemde devam ettiği sürece çok da olumlu şeyler olacağını düşünmüyorum abi. Bu arada gitmeden önce de söyleyelim. Biliyorsunuz çift yayın açmaya başladık artık. Hem YouTube tarafında hem de Kick tarafında aynı anda aynı yayını açıyoruz abi. Hangi platformdan izlemek isterseniz hepsini zaten video açıklamalarında linkini bulacaksınız. O yüzden artık bundan sonraki video ve boş yapma yayınlarında görüşmek üzere kardeşlerim. O zamana kadar paraselsiz kalmayı unutmayın. Tekiniz bol, karınız güzel olsun abi. Görüşürüz. Let's go.